Şu anda Filistin'de, Gazze'de devam eden bir direniş var. Allah'ım oradaki mücahitlerin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim Gazze'de bu zulüm altında direnen ve her gün onlarca, yüzlerce şehit veren Gazze halkının yar ve yardımcısı olsun. Gazze bir mücadele veriyor. Bütün dünyanın gözü önünde imkansızlıklar içerisinde sadece sırtını Allah'a yaslayarak ve o imani kuvvetini ön planda tutarak bir mücadele veriyor. Gazze'de sadece Kassam Tugayları vermiyor mücadeleyi. Çocuklardan itibaren 7'den 70'e herkes o mücadelenin içerisinde. Ve dünyada Müslümanlar şu bir ayın içerisinde birileri bizim birlikte sesimizi yükseltmek, birlikte hareket etmemizi engellemek ve bu birlikteliği ortadan kaldırmak için envai çeşit çalışmalar yapıyor birileri. Ama başaramadılar. Bir ayda Müslümanlar bir araya gelerek, Müslümanlar güzel çalışmalar yaparak, evet gözümüzün önünde Gazze bombalanıyor, çocuklar şehit ediliyor, kadınların feryadı var, insanların çaresizliği var. Onun yanında İsrail zaliminin yapmış olduğu mezalimlikler var, soykırım var. Bütün insanların gözü önünde katliam var. Bunların hepsini görüyoruz. Ama bir aydır, 35 gündür gündemimizin birinci sırasında Filistin var, Gazze var ve her çekilen çile, her çekilen acı özgür Mescid-i Aksa'ya yürüdüğümüz o yollardaki küçük küçük taş parçaları, dikenlerdir onlar. Canımızı acıtıyor, kanımızı akıtıyor ama yürüyüşümüzden bizi geri döndürmüyor. Adım adım biz özgür Mescid-i Aksa'ya doğru yürüyoruz ve bu yürüyüşümüzün de bütün ceremesini, bütün sıkıntısını o Allah'a canını satmış olan bir avuç Gazze halkı, Gazze'li Müslümanlar bunu yapıyorlar. Allah'ım hepsinden razı olsun. Allah'ım onlara şan versin, şeref versin onlara. Ümmetin yetim çocukları 15 yıldır, 20 yıldır gece gündüz gayret ettiler. Kur'an-ı Kerim'i kendilerine örnek aldılar. Kur'an-ı Kerim onlara ne işaret verdiyse onu yerine getirmeye çalıştılar. Ve Kur'an-ı Kerim'in belirlemiş olduğu rotayı takip eden Gazze canlar verse de her geçen gün adım adım özgürlüğe doğru yürüyor. Ümmetin yıllardır, 70-80 yıldır, 100 yıldır sırtına kene gibi yapışmış olan o çürük ve kokuşmuş Batı zihniyetini ümmetin sırtından söküp atmak üzeredir şu anda Gazze. Onun için Gazze'de mücadele eden Müslümanların ortaya koymuş oldukları iradeyi öyle sadece sosyal medya ortamlarında görerek, izleyerek anlayamayız onu. Empati kuracağız orada. 10 yaşında bir çocuk bir konuşuyor, sosyal medyada videoları var, bir konuşuyor. Yemin ediyorum 2 tane üniversite bitirmiş. 50-60 yaşında hayatın birçok çeperesiyle karşılaşmış, hayattan ciddi derecede tecrübe edinmiş insanlar bile o 11-12 yaşındaki o çocuk gibi şuurlu konuşamıyorlar.
Çocuk bütün mevzuyu biliyor, tarihi biliyor, Kur'an-ı Kerim'i biliyor, Allah'ı biliyor, teslim olmanın ne demek olduğunu biliyor. Sonunda zaferin kimler tarafından kazanılacağını biliyor çocuk. 10-11 yaşında çocuk. Bugün 11-12 yaşındaki çocuğu biz bakkala yollayamıyoruz. Gider de işte yolu şaşırır, kaçırır veyahut da verdiğimiz siparişi doğru düzgün gidip alıp gelir mi gelemez mi diye güvenemiyoruz ona. Ama bugün Gazze'de 11-12 yaşında çocuklar destan yazıyorlar. Bunlar ümmetin yetim çocukları ama izzetli ama şerefli çocukları ve tarih yazıyorlar. Sayının önemli olmadığını görüyoruz. Şimdi bu mücadelenin içerisinde Bekir Develi dün çok güzel bir video yaptı. Bekir Develi'den Allah gani gani razı olsun. Bazıları bizim sosyal medyada mücadele eden, buralarda içerikler çeken, kitap yazarak, konferanslar yaparak, konuklar alarak, video içerikleri hazırlayarak bu davaya hizmet eden, ömrünü bu dava için harcayan arkadaşlarımızı belki birçoğu anlamıyor. Niye? 2 ay önce bir programda Bekir Develi'nin bir konuşmasına kızmış. Ondan sonra bir konferansta Serdar Tuncer'e darlanmış. Öbüründe işte Abdurrahman Uzun'un bir açıklaması hoşuna gitmemiş. Bu konuda bizim bu mecralarda mücadele veren kardeşlerimize, arkadaşlarımıza gönül koyanlar olabilir. Ama bu cephelerde mücadele ediyor birçok arkadaşımız. Bekir Develi bunlardan bir tanesi. Allah'ım ya hem bu dünyada hem de mahşer-i ilahide. Bekir Develi'yi çok yakinen tanıdığım için, arkadaşım olduğu için, bir abim olduğu için net bir şekilde şunu söylüyorum. Bekir Develi için hem bu dünyada hem de mahşer-i ilahide Ya Rabbi bu Adanalı cesur yürekli delikanlı var ya Bekir Develi, ömrü hayatı boyunca hak bildiği ne varsa onu söyledi. Mazlumun yanında durdu. Ümmetin birliği beraberliği için ona ne kadar nefes verdiysen, ona nasıl bir yetenek verdiysen o yeteneğin hepsini Allah rızası senin rızan doğrultusunda harcadı. Biz bunun delikanlı olduğuna, biz Bekir Develi'nin adam olduğuna, biz Bekir Develi'nin Müslüman bir delikanlı olduğuna şahidiz ya Rabbi diye hem bu dünyada hem de mahşeri ilahide bu şehadetimi dile getireceğim. Bekir Develi bir video yaptı. İşte bu adamlar böyle zamanlarda lazım bize. Bazıları istiyor ki olayda, Türkiye'de, ülkede en ufak bir gündem olduğu zaman, küçük bir siyaset olduğu zaman bizim bütün herkes kalksın ayağa. Şunu niye savunmadın? Bunu niye desteklemedin? Şununla alakalı niye video çekmedin? Ona niye bir şey demedin? Niye şu partiye bir şey demedin? Gibi insanlar devamlı bu ekranlarda mücadele eden bizim adamlarımıza kusura bakmayın kendi adamımızı linç ediyoruz. Ama o adamlar öyle bir zaman gelir ki bir hamle yaparlar, ortalık karışır. Al Bekir Develi'nin yaptığı eylem. Bir izleyelim onu, ondan sonra da üzerine konuşacağız.
الله أكبر. يا القدس نادت ورجالنا تزأر، صهيوني يا يابا يمضي ويتقهقر. يا القدس.
نادت ورجالنا تزأر.
Değerli misafirler, hepinize merhabalar. Sizler için küçük bir hatırlatma mesajımız var. Şu anda bu kuruma ödediğiniz paralar Gazze'li bebeklere bomba, kan ve ölüm olarak gitmektedir. Duyarlılığınız için teşekkürler.
Hello, dear guests. We have a small reminder message for you. The money you are currently paying to this organization is going to Gaza's babies as bombs, blood, and death. Thank you for your sensitivity.
القدس نادت ورجالنا تزأر صهيونيا يا.
Kurban olurum Bekir Develi ya. Şu yürüyüşü var ya Bekir Develi'nin, vallahi Ebu Ubeyde'nin Türkiye versiyonu, Adana versiyonu. Senin yüreğinden öpüyorum. Allah'ım senin ömrünü bereketlendirsin Bekir Develi. Giriyor Starbucks'ın oraya, o ses cihazını alıyor, tavana yapıştırıyor ama orada bir ayrıntı var. Bu ayrıntı Müslüman ayrıntısıdır. Ayakkabıyla sandalyeye basıp çıkıyor ya, indikten sonra bir peçeteyle o sandalye bastığı sandalyeyi temizliyor Bekir Develi. Şu video sadece Bekir Develi'nin hesabında 25 milyon izlendi. Dün bütün sosyal medya hesapları Bekir Develi'nin bu videosunu aldı ve şu ana kadar bilmiyorum abartmış olmayayım ama şu anda bir günde 50 milyonu geçti. Farklı dillere çevriliyor ve bunun üzerinden sadece bak sadece bir eylem değil. Burada Bekir Develi kendisini takip eden, kendisini izleyen gençlere de aslında yol gösteriyor. Böyle 2023 yılındayız. Daha zamana ayak uyduran, daha yenilikçi, daha özgün eylemler yapmamız gerekiyor. O 1990'lardaki gibi alayım Coca-Cola'yı da mazgala boşaltayım eylemi değil bu eylem. Bu eylemde iman var, duruş var, korkusuzluk var. Bunların hepsini bir kenara koyuyorum. Bu eylemde aynı zamanda ince de bir akıl var. Müslüman zekidir, Müslüman akıllıdır. İşte Bekir Develi bunu gösteriyor. Alıyor bir ses cihazının üstüne güzelce yapışkanına yapıştırıyor ve ardından da giriyor, kurban olayım ya. Ömer Muhtar gibi geziyor ya. Seviyorum Bekir Develi'yi. Hem de Allah için seviyorum onu. Bir insanı en güzel sevme şeklidir Allah için sevmek. Biz de Bekir Develi'yi Allah için seviyoruz. Ve bu tarz önümüzdeki süreçte böyle eylemleri biz gördüğümüz zaman da paylaşıyoruz burada. Biz de kendi cephemizden mücadele etmeye gayret ediyoruz. Ve arkadaşlar kendi cephelerinden mücadele eden insanların yanında durun. Bekir abinin bu yapmış olduğu eylem belki de büyük ajanslar, büyük prodüksiyonlarla elde edilemeyecek bir etkileşim sağladı. Müthiş bir şey. Allah razı olsun. Hiçbir şey de yok abi. Geliyor, güzelce ne? Giriyor Starbucks'a. Starbucks'ın oraya yapıştırıyor. Ses metnini de hazırlamış. Nur Aktancığım kurban olurum senin de sesine yüreğine kurban olayım. O anonsu çeken kardeşim, arkadaşım. Muhteşem. Bekir Develi'yi tekrar tebrik ediyorum.